Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Kurban Bayramı resmi yapacağız. Hemen başlayalım. İlk önce bir kağıdımız, bir de bir boyalarımız olması gerek. Hemen başlayalım. Şuradan bir taraftan açılmıyor. Fazla bilmediğim için. Evet. Açıyoruz. İlk önce siyahı alıyoruz. Siyah rengi. Hemen. Şimdi ilk önce bir buraya şu şöyle bir daire çiziyorum. Size göstereceğim. Umarım yapabilirim. Neyse ilk önce ben şuraya bir tane Kurban Bayramı kutlu olsun yazacağım. Fazla iyi yazamadım ama. Kutlu olsun yazalım. Şöyle kutlu olsun. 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 Evet. Şuraya Kurban Bayramı kutlu olsun yazıyoruz. Şu anda kötü oluyor biliyorum. Şimdi en iyisi ben bir de güzel Kurban Bayramı kutlu olsun yazalım. Hemen durduralım. Evet, devam ediyoruz. Böyle yaptım. Buradan Kurban Bayramı kutlu olsun. Fazla görünmüyor. Birazdan göstereceğim. Şöyle göstermeye çalışayım. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu anda bir çizgi mi görüyorsunuz bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Bakın böyle yaptım. Bakalım olmuştur. Şimdi istediğiniz gibi boyayalım. İlk önce maviden başlamak istiyorum. Daha devamı var. Ben birazcık çirkin yazdım. Ama siz istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Kurban Bayramı mübarek olsun. Bilmiyorum. Siz istediğinizi yaratabilirsiniz de. İlla benimkinden yapmanız gerek yok yani. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Hemen. Şimdi en iyisi ben bunu da boyayayım geri. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir inek çizeceğiz. Ve bir insanlar, birkaç insanlar onları inek kesiyormuş gibi bir resim çizeceğiz. Ama yani ağır olması gerek. Çünkü adı üstünde kurban. Şimdi hemen şuradan ineğimizi çizelim. Ve resimimiz böyle oldu. Burada Kurban Bayramımız kutlu olsun. Ve burada da böyle süsler yapabilirsiniz. Aa, arkadaşlarım buralar gelmiş. Ama neyse siz silebilirsiniz. Kolaylıkla çıkar. Şimdi hemen bir ilk önce insanları çizelim. Ben fazla çabuk olsun diye video iyi yapmayacağım. Hemen şuradan eller falan çizelim. Çabuk da yani hemen bitmesini de fazla istemiyorum doğrusu. Birazcık çirkin oldu ama şöyle üstü siyah olsun. Her gücü bakın. Hemen şuradan da eteğini çizelim. Siz kız ya da erkek de yapabilirsiniz. Ayakları. Ayaksız insan olmaz hayatta. Ben çabucak çiziyorum. Onun için de üzgünüm. Şöyle saçlarını şey yapacağım. Ses geldi zannettim. Şimdi arkadaşlarım şu anda ne yapacağım? Sarı saçları. Olacak bir karakter istiyorum. Çabucak şöyle yapayım. İlk karakterimiz hazır. <laughs> Çok çirkin oldu ama çabucak olmasını istiyorum. 5 dakika olmuş bile. Bir saat bile sürebilir yani o derecede. <clears throat> Şimdi hemen bir ineğimizi çizmek istiyorum. Hemen şuraya ineğimizi şimdi hayal gücüme sığınıyorum arkadaşlar. Ama fazla da güzel yapamıyorum. İşte adı üstünde 4 ayağı olan bir inek çiziyorum güya.
Çok çirkin oldu ama siz de yapabilirsiniz yani. Ben güya ayıya benzedi ya. <laughs> Bakar mısınız arkadaşlar tipine? <laughs> Arkadaşlarım şu anda çok çirkin bir şey yaptım. Ne yaptım ben böyle? Hiçbir şey anlamadım ama adı üstünde resim. Hayal gücünden sığdırmamız gerek. Hemen kahverengimizi alalım. Şuradan. Arkadaşlarım ses çıkarmıyorum. Bunu da özür dilerim. Yani kim ses çıkarmaz ki? Yani ses çıkartayım mı, çıkarmayayım mı bilmiyorum. Şuradan böyle bir şey yapalım. Evet. Şöyle bir şey oldu ama ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Hemen şunu da dört ayağını yapayım. Ayaksız demesinler yani hayvana. Yazık. Ay. Koca ayak oldu bu. 2, 3, 4. Heh, tam oldu arkadaşlar şu an. Şu an ben iğrenç bir hayvan yaptım ama siz daha iyi yaparsınız yani. Kesinlikle daha iyi yaparsınız. Arkalarında insanlar yapalım. Ve bitiyor yani. Sonra da resmimiz bitiyor ve 8 dakika. Çabucak olsun diye yaptım ama hiçbir faydası olmamış. Ve uzun zamandır şey yapmıyorum ya. Kendimi tanıtıyor videosu da çekeceğim. Kesinlikle çekeceğim. Yani bende sanat yok. <laughs> Sanatsız, sanatsız, sanatsız. Sanatsız Elof. Ay bu çok, ben böyle hayatımda çirkin bir insan yapmadım ki. Hayatımda böyle bir çirkin insan yapmadım. Bunu da erkek yapayım, ne yapayım? Arkadaşlar. <laughs> Altını pantolonla yapacağım.
Hayatımda böyle bir çirkin insan görmedim. Yani insan değil de çöp adam. <laughs> Arkadaşlar tipime bak. <laughs> Pembe yapıyorum adamın ayaklarını. <laughs> Gerçekten böyle bir dünya görmedim ha. Şeyini de kahverenginin kapağını unutmuş. Kapağını bulamıyorum. Heh, burada. Kapağı çıkmış yavrucağım. Yavrucağım. Aa, elim uçtu. Niye böylesin ya? Niye böyle kalemler ya? Küçük oluyorum ya. Heh. Sanki kemik kırıyorum. <coughs> Bunu da yeşil yapayım. Tövbe tövbe, ben çıldırdım. Tövbe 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 tövbe. İyice çıldırdım ha. Komik resim adı. Başlığın adı artık çıktı. Kurban yerine kemik. <laughs> Kemik. Kemik. Yeni moda kemik. Adamın saçlarını yapmadık la. Adamın yüzünü yapmadık la. Hemen şuradan şöyle saçını şuralardan şöyle. Böyle bir şey oldu artık. Artık bunu kabul eder misiniz? Etmez misiniz? Hiç bilemem. Ama oldu ya. Sanki güzel benzetti ha. Vallahi benzedi ha. Gerçekten. Arkadaşlarım. Birazcık benzettim. Helal. Çöp adam çiziyorum. Evet, bitti. Resim bitti. Ama devamı var. Yani. Güneşi de çizelim. Güneşsiz doğu, batı, güney. Neyse. Güney yerine güneş. Şimdi şuraya böyle güneş koysak. Şuraya da şöyle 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 şöyle. Güzel oldu. Bakın. Şurada güneş var. Görünmüyor ama. Görünüyor mu artık bilemem. 12 dakika olmuş. Amanın. Hemen şuradan eşyalarımızı toplayalım. Ve bay bay diyelim.
Hemen şuradan bunları da toplayalım. Kapatırsam şaşırmayın. Allah 13 dakika oluyor. Hemen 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 hemen. Toplamam gerek hemen. Gerçekten bu kadar uzun süreceğini bilmiyordum. Bir de böyle bir beceriksizlik. Hadi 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 hadi. Hadi hadi ya. Arkadaşlar yemin ederim şey kurudu. Arkadaşlar şu anda açık yeşili bulamıyorum. Açık günler. Heh, burada. Hemen koyalım bunu da. Hemen şunu da yaptık mı? Evet. Bunu da koyduk mu tamam. Bitti. Ben bitene kadar, ben yapana kadar şey olmuş ya. Gece olmuş. Yeminle. Bant çıkardım. Böyle bir şey görmüyorum hayatımda. Hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Evet. Bunu da buraya koyalım. Evet. Hediyemiz bu kadar. Yani bunu arkadaşlarınıza gösterirseniz, özellikle şu ineği. Sen diyeceksin ki bu kız bu videoyu izleyen deli. Deli. Arkadaşlar şu araların haline bakın bakın. Yani buraların halini kim temizleyecek anlamıyorum ya. Kim temizleyecek? Tabii ki de ben. Evet. Şöyle bir şey oldu. Yeniden göstereyim. <gasps> Hepinizi seviyorum. Bye. Bye.